Bir süredir Fallout 4 için yeni nesil güncellemenin geleceği biliniyor. Ancak Bethesda Game Studios ve Bethesda Softworks bu konuda oldukça sessiz kaldı. Fallout Amazon Prime Show yaklaşırken bu güncelleme hakkında daha fazla bilgi edinmeyi bekliyorduk ancak hala net bir çıkış tarihi yok. 23 Ekim 2022'de Fallout'un 25. yıldönümü kutlamalarının bir parçası olarak Fallout 4 için bir yeni nesil güncellemesinin geleceği duyuruldu. Bu güncelleme yüksek FPS hızları için bir performans modu, 4K çözünürlükte oyun içi kalite özellikleri, hata düzeltmeleri ve ek olarak Creation Club içeriği sunacak şekilde tasarlanmıştı. Ancak Bethesda bu duyurudan sonra 2023 yılı boyunca bu konuda herhangi bir bilgi paylaşmadı. Pete Hines bile şirketten ayrılmadan önce bu güncelleme hakkında somut bir şeyler öğrenmeye çalıştığını ancak yeterince somut bilgiye ulaşamadığını belirtmişti. Sonunda Bethesda güncellemenin 2024'te yayınlanacağını duyurdu. Ancak o zamandan beri herhangi bir güncelleme yapılmadı. Fallout Prime Show'u ile aynı zamanda yayınlanması mantıklı olurdu. Sonuç olarak Fallout 4'ün yeni nesil güncellemesi hala çalışılıyor. Ancak ne zaman gelir belirsiz.